Arkadaşlar merhaba, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugünkü kısa dersimizde, kısa tekrar dersimizde 1. İnönü Savaşı, sonuçları ve 2. İnönü Savaşı'ndan bahsedeceğiz ve zaman yettiği kadar Batı cephesinde de yine ileriye gideceğiz. Batı cephesi savaşlarında bizim savaştığımız düşmanın Yunanlar olduğunu unutmayın arkadaşlar ve biz Yunanlarla burada 5 tane savaş yaptık. Biz bunlardan öncelikle ilkinden bahsedeceğiz ki ilki de 1. İnönü Savaşı'dır. Arkadaşlar biz 1. İnönü Savaşı'nda İsmet İnönü önderliğinde düzenli ordumuzda Yunanlarla savaştık ve bu bizim adımıza topraklarımızı korumaya çalıştığımız bir savunma savaşıydı. Ve bu savaştan biz galip geldik. Hatta bu savaştan galip gelirken bir de Çerkez Ethem isyanıyla uğraşmıştık ki bu da yine Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının işini zorlaştırmıştı. Peki bunun sonuçları için neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar 1. İnönü Savaşı'nın sonuçlarını milat olarak kodlayabiliriz. Yani Rusya ile Moskova Antlaşması yapılmıştır ve böylece Rusya Misak-ı Milli'yi kabul etmiştir. Sevr Antlaşması'nın reddedilmesini kabul etmiştir ve böylece iki ülke dış politikada ortak hareket etmeye başlamışlardır. Yani ortak hareket etme kararı almışlardır. Çünkü ikisinin de ittifak devletleriyle arası iyi olmadığı için ortak bir hareket tarzı belirlemişlerdir. Ancak şunu da unutmayın ki Moskova Antlaşması ile Batum şehri Rusya'nın isteği üzerine Gürcistan'a taviz olarak, Misak-ı Milli'den taviz olarak verilmiştir. Peki İ harfine İstiklal Marşı, bağımsızlığımızın bir sembolü olan İstiklal Marşı burada 1. İnönü Savaşı'nın sonucunda kabul edilmiştir. Londra Konferansı L, İtilaf Devletleri burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Londra Konferansı'na çağırmıştır. Hatta önceden ilk olarak doğrudan değil dolaylı olarak çağırmışlar. Ancak Mustafa Kemal davetin resmi yani doğrudan olmasını istemiştir. Çünkü eğer bizi doğrudan çağırırlarsa bizim varlığımızı kabul etmiş olacaklardır ve Mustafa Kemal de bunu sağlamak istemiştir. Ve en sonda da dediği olmuştur. Bunun haricinde bir de yine Londra Konferansı'na hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem de Osmanlı hükümeti çağrılmıştır ki bu bizim adımıza şöyle düşünebiliriz, şöyle diyebiliriz yorum olarak. Bu iki Türk hükümetini birbirine düşürmeye çalışmaktır. Ancak bu planda tutmamış ve suya düşmüştür. Peki Londra Konferansı'ndan bir sonuç alınabilmiş midir arkadaşlar? Hayır, Londra Konferansı'ndan bir sonuç alınamadan dağılmıştır. Çünkü Mustafa Kemal Londra Konferansı'ndan asla bir sonuç alamayacağını bilse de yine de gidilmesi taraftarı olmuştur. Çünkü neden arkadaşlar? Misak-ı Milli tüm dünyaya duyurulmak istenmiş, barıştan yana olduğumuz gösterilmek istenmiş ve oraya giderek Türk milletinin temsilcisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğu adeta ispatlanmak istenmiştir. Bunun dışında bir de A harfi de kodlamamızda Afganistan'la dostluk anlaşmasıdır.
Ve T harfi ise Teşkilat-ı Esasiye, yani ilk anayasamızın kabul edilmesi anlamına gelir ki bunların hepsi 1. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasındadır. Peki ya 2. İnönü Savaşı için neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar 2. İnönü Savaşı daha kısa. 2. İnönü Savaşı yine Yunanlarla, yine İsmet İnönü önderliğinde, yine düzenli ordumuzla yapılmıştır ve yine bizim savunma yaptığımız ve kazandığımız bir savaştır. Peki 2. İnönü Savaşı'nın sonucu olarak neleri bilebiliriz? Arkadaşlar burada İtalyanların Anadolu'dan çekilmeye başladığını ama tam olarak çekilmediğini ve Mustafa Kemal'in, Türkiye Büyük Millet Meclisi olan Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'ye siz orada yalnızca düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz diyerek zaferin psikolojik etkisine vurgu yaptığını unutmayın arkadaşlar telgrafta. Üçüncü bir savaş olan Kütahya-Eskişehir Savaşlarındaysa diğerlerine göre farklı bir durum vardır ki bu Kütahya-Eskişehir Savaşlarını Türk ordusu kaybetmiştir arkadaşlar. Yine İsmet İnönü'nün önderliğinde çıktığımız bu savunma savaşında maalesef Türk ordusu bu savaşı kaybetmiştir ve Kütahya-Eskişehir Savaşlarında ordunun başında İsmet İnönü olmasına rağmen İsmet İnönü'nün ordusuna Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak müdahale etmiştir ve ordunun geri çekilmesini sağlamıştır. Burada Mustafa Kemal'in amacı ordunun geri çekilerek daha fazla kayıp vermesini engellemek, yani aslında bir bakıma gerçekçi bir tavır, gerçekçi bir tutum sergilediğini göstermek, söylemektir. Ancak burada da unutmayın Afyon, Uşak, Eskişehir gibi şehirler Yunanların eline geçmiştir Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın sonucunda. Arkadaşlar kısa kısa tekrar yaptığımız bu ders serimizde, video serimizde 1. İnönü, 2. İnönü ve Kütahya-Eskişehir Savaşlarını sizlere anlattık. Kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmeyi, sosyozan yazarak takip etmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.